Ablacığım biraz oyun oynayalım mı? Çok sıkıldım.
Ama Esma kitap okuyorum, görmüyor musun?
E kitap okuduktan sonra oynayalım.
Ondan sonra da ders çalışacağım ama yine olmaz. Ondan sonra da bir sürü işim var, o yüzden olmaz, oynayamayız.
E senin de işlerin bitmiyor.
Ama sen de yedi yirmi dört saat oyun oynamak istiyorsun, böyle olmaz ki.
Hadi hadi gel oyun oynayalım gel.
Üf, kitabımı okuyacağım, olmaz.
Gel bak ayıcıkla oynayalım.
Mm-mm.
E bulmadım. Bak bebek var burada.
O, ı-ı.
Kutu oyunları oynayalım.
Hayır ya, oynamayacağım, rahat bırak beni, sal beni artık.
E, en sevdiğim tombala oynayalım bak tombala. Yeni aldık.
Mm-mm. Hayır.
E saklambaç oynayalım.
Mm.
Körebe.
Beni bir rahat bırakır mısın? Kitap okuyorum.
Gel gel körebe oynayalım.
Esma hayır.
Ya gel ya. Kutu kutu pense, elma boyası. Arkadaşım Elif, arkasına dönse. Ver arkanı. Ha, tamam. Kutu kutu pense, elma boyası. Arkadaşım Esma, arkasına dönse. Kutu kutu pense, elma boyası. Arkadaşım Elif, önüne dönse. Ver ver. Bari biraz test çözeyim. Kitabım. Kalemimde neler varmış şimdi? Kalemim, silgim, bir tane daha silgi, bir tane daha silgi, bir tane daha silgi ve bir tane daha silgi. Evet, şimdi başlayabilirim test çözmeye.
Of, ders ders ders. Of. Esma ya, kalemi ve silgimi unutmuşum. Bir tane kalem, bir tane silgi versene oradan bana.
Olmaz, ben daha silgilerimi yeni aldım. Ben kullanmadan vermem.
Ya burada toplam beş tane silgim var ya. Bir tane de istedim. Ayrıca kalemde de görüyorum bir sürü kalemin var.
Bana ne vermem.
Bir tane de veremiyor musun?
Veremiyorum.
Niyeymiş o?
Daha yeni aldım diyorum. Ben kullanmadan vermem.
O zaman bir tane kullandığını ver ya da hemen şimdi kullan öyle ver. Şimdi ben üşenirim kalkmaya ya. Hadi ya.
Gelirken unutmasaydım ben unutmuşum.
Of, bu nasıl bir cimrilik ama ya.
Buna cimrilik denmez. Daha yeni aldım diyorum.
Of Esma, of ya.
Oh.
Çok cimrisin gerçekten.
Silgi kalemi bozdun.
Silgi kalemi bozdun. <laughs>
Uf ya, canım aşırı derecede dondurma çekti. Ama bu saatte de bakkala gitmem annem izin vermez ki. Kimi kimden aldırabilirim? Buldum. En iyisi ben ablamdan dondurma almasını isteyeyim. Evet. Abla, ablacığım. Bir gelir misin? Bir şey diyeceğim. Hmm. Ama ablam bakkala gitmez ki. Üşenir. Hmm, acaba onu nasıl gönderebilirim? Buldum.
Efendim Esma, ne istiyorsun yine?
Gel gel, otur şöyle yanıma. Gel.
Bu kibarlığın sebebi ne acaba? Hı, ne istiyorsun yine?
Hazırsan söylüyorum. Ee, bir dondurma alabilir misin bakkaldan?
Uf, bu saatte ben dondurma almaya gidecek miyim sence?
Ya hadi ya, lütfen.
Uf, saat kaç olmuş ya? Bu saat canım dondurma mı çekti gerçekten?
Evet.
Hayır, gitmeyeceğim tabii ki de. Neden durduk yere dondurma almaya gideyim ki senin için?
O zaman anneme matematikten elli aldığını söylerim.
Sen nereden biliyorsun elini aldığımı?
Ee, ben bilirim.
Ben bilirimmiş. Uf, uf, tamam, ne istiyorsun?
Dondurma.
Ya tamam ama da nesini söyle düzgünce.
Dondurma.
Ya neli istiyorsun yani, onu soruyorum.
Anne.
Uf, tamam kardeşim verme, tamam, sadece dondurmayı neli istiyorsun bunu sordum.
Ayrıca benim param yok, kendi paranla alacaksın.
Uf tamam, benim paramla alacağım. Neli istiyorsun onu söyler misin artık?
Tamam ya, bir bağırma. Magnum istiyorum.
Kakaolu mu?
Evet.
Uf, peki tamam.
Anne!
Esma ya çok susadım lan, bir bardak su getirsene hadi ya.
Sen kendin al ya.
Hadi ya Esma, o kadar da üşengeçlik olmaz ya. Hadi canım kardeşim hadi.
Senin ayağın yok mu?
Üf, senin ne var? Hadi lütfen hadi.
Şimdi erleri en küçüğü olduğu için benim getirmem gerekiyor değil mi?
Aha evet hadi.
Uf. Getiriyorum.
Çok sağ ol. Dur akıyor.
Oha, yeni bölüm.
Geri koyabilirsin değil mi? Zahmet olmayacak sen. Heh, sağ ol. Esma ya bir de oturmadan benim kulaklığımı getirebilir misin? Sana zahmet hadi. Sağ ol vallahi ya. Sana da bir zahmet ettim. Heh, sağ ol tamam. <laughs> Kulaklığı alayım. Sağ ol.
Oturayım. Oturayım değil mi?
Otur. Otur burada hadi.
Of ya, sıkıldım telefonda oturmaktan. Esma.
Dur tahmin edeyim. Yine bir yere gideceğim.
Sana zahmet benim bir kitabımı getirsene. Hadi bir koş git getir hadi. Bak şurada duruyorsun hemen çok yakın zaten. Ay vallahi çok sağ ol. Sana da zahmet oluyor. Çok gerçekten teşekkür teşekkür ederim. Evet. Sağ ol. Of, sonunda hızını ya. Anne ben çıkıyorum.
Bir dakika, nereye?
Çok geç kalmadan gelirim.
Nereye gidiyorsun?
Sinemaya gideceğim arkadaşımla da ayrıca bundan sana ne?
Ya beni de götürsene.
Uf, Esma çok beklersin. Her gittiğim yere benimle birlikte geliyorsun zaten.
Ya zaten yılda bir kere dışarı çıkıyoruz.
Yılda bir kere mi? Daha dün benimle birlikte geldin, hatırlatırım.
Ya hadi götür beni de.
Hayır. Ayrıca sinemaya gideceğiz diyorum. Korku filmine gireceğiz.
Ee,
Yani senin için olmaz.
e beni de başka bir sinemaya bırakırsınız.
Esma saçmalama istersen.
Ya of hadi lütfen götür.
Ya çantam gibisin resmen ya. Gittim her yere benimle birlikte geliyorsun.
Mantıklı. Çabuk aç çantanı, içine gireceğim.
Uf, Esma saçmalama istersen. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Abla beni de götür.
Hayır.
Beni de götür.
Uf, anne ya şu kızına bir şey söyle.
Anne.
Bırak ya beni.
Anne abla beni götürmüyor.